Hakkari'den bir seyircimiz arıyor.
Buyursunlar. Buyursunlar.
Bekir Bey.
Buyursunlar.
Bekir Bey.
Alo iyi günler.
Hoş geldiniz. İyi günler. Buyurun.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Buyurun.
Hemen rüyama geçmek istiyorum da annemin
Geç kardeşim.
Lütfen.
rüyasına.
Evet.
Rüyasında evet.
Annenizin rüyası mı? Heh.
Ellerinden de öpüyoruz bu arada.
Sağ ol teşekkür ederim.
Allah razı olsun kardeşim.
Ee, rüyasına geçmek istiyorum da.
Heh, tamam.
Evet.
Annem rüyasında horoz görüyor.
Ne görüyor?
Horoz.
Horozun ya-
Evet.
Horoz.
horoz.
Evet.
Horozun yanında iki tane yumurta var.
Ha.
Bir de yanında, yanında geçen bir dere var. O dere de bayağı bulanık.
Tamam.
Derenin içinde de bir sürü parçalanmış yılan var.
Evet.
Bekir Bey anneniz yanınızda mı?
Annem yanımda.
O, te- teyzem niye konuşmuyor telefonda?
Türkçe çeviremiyor da Türkçe
Ben
He
konuşamıyor
anladım onun için.
tamam
Ben onun
da o yüzden.
tamam peki.
için sana müdahale edecektim de vazgeçtim.
Aynen.
Evet.
Aynen öyle.
Tamam peki.
Bekir kardeşim.
Bir de Turuz, bir de Turuz Allah Allah diyor bak. Bağırdığında Allah Allah diyor.
Tamam şöyle
Allah
Ne diye bağırıyormuş
Bekir
Allah diyor.
hocam?
Bekirciğim, Bekirciğim.
Buyurun abi.
Bak abi şimdi annene şunu söyle. Evlatlarıyla alakalı bir sıkıntı, bir yuva problemi varsa, bir evlenmeyle alakalı bir durum varsa bunları fazla kayle almasın. Önüne baksın Allah izin verirse akan dere ayrılıkla alakalı, sıkıntıyla alakalı evin içerisinde durumlar evlatlarıyla alakalı varsa bunun ortadan kalkacağını gösteriyor. Parça parça yılanların olması sizin ailenizi sizi çekemeyen bir takım insanlar var ama su akıntı olduğu için inşallah selamete çıkacağını gösteriyor. Siz olabilirsiniz, kardeşiniz olabilir, evlilikle alakalı bir problem yaşayabilir. Bu problemin çözüleceğini göstermiş. Annenize söyleyin, kesinlikle bir şeyi merak etmesin. İnşallah Allah'ın izniyle horozun ötmesi veyahut horozların olması mutlu olacağınız habere tez zamanda varacağınızı gösterir.
Evet.